Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü gündemimizde e, Azerbaycan'ın Fransa'da e, Kaledonya'yı desteklemesini ele alacağız. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gündemimde Azerbaycan var, Can Azerbaycan'ımız. E, Fransa Kaledonya'da e, büyük bir bağımsızlık hareketi var arkadaşlar. Ve e, Fransa burada Azerbaycan'ı suçluyor. Bu bir anda bizim gözlerimizi açtı tabii. Bu iki bin yirmi üçte e, Azerbaycan bir toplantı yapıyor. Aslında Kaledonya, işte çeşitli e, örgütler vesaire bunları topluyor e, ve bir destek vereceğini açıklıyor. Bunu daha önce de duymuştuk zaten, böyle bir desteğin verileceğini vesaire Azerbaycan tarafından. Peki niye böyle bir şey yapıyor? Çok basit. Azerbaycan e, biliyorsunuz Karabağ kurtardı, işgalden azat etti, kurtardı ama e, bundan Ermenistan'dan daha çok rahatsız olan Fransa var. Bu sefer Azerbaycan da diyor ki kardeşim sen benim toprağım olan Karabağ'ı aldığımda bana muhalefet ediyorsun. Gelip Ermenistan'a destek verip silah verip şey verip bana karşı dolduruyorsun, kışkırtıyorsun. Ha öyle mi? O öyle olmaz, böyle olur. Ben de Kaledonya'nın bağımsızlık hareketini destekliyorum diyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu böyle olur. Böyle çözülür. Yani e, çok doğrusunun çok da iyisini yapıyor. Daha da fazla yapmasını sonuna kadar destekliyorum Azerbaycan'ın. Helal olsun. Lamıcımı yok. Helal olsun. Yani bizim içimizdekini adamlar yapmış. Helal olsun yani. Ee, iyi de yapıyorlar. Şimdi bayağı bir olay oldu zaten. İşte bin yedi yüz güvenlik görevlisini iki bin yedi yüze falan çıkardı Fransa. Arabalar yanıyor, bir şeyler oluyor. O, oralar karışık. Ama önemli olan e, Azerbaycan'ın ta kaç bin kilometre ötedeki Fransa'ya çok güzel bir şekilde ders veriyor olması. Yapıştırıyor. Hele, hele, yani e, helali hoş olsun diyelim yani. Darısı da bizim başımıza diyelim. Yani bence biz kırk yıldır P K K ile uğraşıyoruz. Bunun arkasında e, P K K'ya teröre destek veren bir sürü, hemen hemen bütün Avrupa ülkeleri bu işin arkasında. Silah yardımı yapıyorlar, e, siyasal sığınma hakkı tanıyorlar, bilmem ne tanıyorlar, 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 tanıyorlar. Abi biz ne yapıyoruz? Kınıyoruz. Yapmayın diyoruz. Biz Almanya'dan arkadaşlar tank aldığımızda bunu doğuda kullanmayacaksın, P K K'ya kullanmayacaksın diye bize şart koştu Almanya.
Yani biz Almanya'dan tank alıyoruz ama adamın bize şartı şu: bunu P K K'ya karşı kullanamazsın. <laughs> Nereye kullanayım kardeşim o zaman? Yani o yüzden arkadaşlar e, Türkiye'nin bence bana göre Avrupa'nın böyle işte e, Almanya'nın mesela işte Bavyera vesaire vilayetleri var. Onların da zaman zaman bağımsızlık hareketleri bilmem neleri şunlara bunları oluyor. Abi istihbarat budur. İstihbarat ya ülkenin e, yumuşak karnını bulur, orayı kaşırlar, orada bir sorun yoksa sorun oluştururlar. Tamam mı? Yani istihbaratlar zaten böyle çalışır. Sonra da elinde bir siyasi güç olarak bunu kullanırsın. Şu isteklerimi yap, yoksa işte ben ona destek veririm, bunu böyle yaparım, şunu şöyle yaparım, senin ülkeni karıştırırım. Ondan sonra yani böyle terbiye edersin karşındaki ülkeyi. Şimdiye kadar biz hep savunmadayız arkadaşlar. Neden? İşte onlar geliyorlar, burayı karıştırmaya çalışıyorlar. Biz de bunu engellediğimizde bir zafer ilan ediyoruz. Halbuki bu biz, yani kendi ülkemizde, kendi egemenlik alanımızda bir e, saldırıyı püskürtmek yani böyle ciddi bir zafer değil bence. İyi bir şey. Tabii ki yani bunu, bunu zaten yapabilmeliyiz yani. Burası bizim egemenlik alanımız, bizim ülkemiz. Ama karşı tarafın da saldırısını engellememiz gerekiyor. Yani Avrupa, Amerika P K K'ya destek verememeli. Bundan çekinmeliler, korkmalılar. Bundan uzak durmalılar. Bunun, bu, bu desteği kesmedikçe biz bu terörü de bitiremiyoruz zaten. kırk yıldır gidiyor. Türkiye'nin de bana göre Almanya'nın, Avrupa'nın birçok yerin işte destek verenlerin yumuşak karnını bulup artık neyse işte bağımsızlık, işte Azerbaycan'ın yaptığı gibi bağımsızlığı desteklemek mi olur? İşte başka bir şey mi olur? Artık neyse istihbarat onu bulur. Yoksa da yapar. Çıkarır yani. Bir şekilde orayı kaşır, burayı kaşır. Sorun çıkarır. İstihbaratlar böyle çalışır. Bizim istihbaratımız da güçlü. Bizimki de çalışsın. Gitsin. Karıştırsın. Baskı, siyasal baskı oluştursun. Kardeşim P K K'ya destek, sen benim ülkemi karıştırırsan ben de senin ülkeni karıştırırım. Hatta benim sopam seninkinden büyük deyip daha fazla karıştırırım. Bunu yaptığımız zaman P K K'ya destekler kesilecektir arkadaşlar. Biz de terör musibetinden kurtulacağız inşallah. İnşallah da böyle bir şeyler yapar ülkemiz diyorum. Böyle bir temennim var. Şimdiye kadar olmadı. Umarım şimdiden sonra olur. Çünkü Türkiye istese tüm Avrupa'yı karıştırabilecek güce sahip. Bizim ülkemiz güçlü. Yani Bir senede ortalığın anasını ağlatırız. Bunu yapmıyoruz. Bu bir siyasi tercih. Yani e, biz kimse istemiyor. Yani masum insanlara zarar vermeden e, bir etki oluşturalım. Benim istediğim de bu. Yani gidip işte örgüt, terör örgütlerine silah yardımı falan yapmayalım. Ama ülkelerin yumuşak karınlarını bulup kaşıyalım. İstihbaratımız kaşısın. Onlara karşı biz bir şey oluştursun. Türkiye'nin elini güçlendirecek e, bir direnç noktası oluştursun. Bir sopa oluştursun. Bir sopa versin istihbaratımız. Bizim siyasilerin eline bir sopa versin. Bir ona vursun, bir buna vursun. Biz de oturalım, çekirdeğimizi alalım, Avrupa'ya demokrasi dersi verelim. Benim istediğim bu. Tamam mı? Ondan sonra esefle kınayalım. Hayrete düşelim böyle. Merkel'in çok gelirdi. Aa, hayrete düştüm bu görüntüleri görünce falan. Türkiye'de demokrasi yok. Türkiye'de şöyle. Abi terörle mücadele ediyorsun ya. Arkadaşlar biz Finlandiya, Norveç gibi kimsenin böyle e, gidip şey yapmadığı yerlerde yaşamıyoruz ki. Burası Anadolu. Buranın binlerce yıldır etrafı karışık zaten. Yani biz bir türlü e, böyle kervan geçmez, yol şey yapmaz yerlerde değiliz ki. Burası Anadolu arkadaşlar. Anadolu yani rahat bırakılacak, boş bırakılacak bir yer değil. Herkesin gözü burada. O yüzden e, bizim güçlü bir istihbarat ve büyük sopalara ihtiyacımız var. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.